Friends oynuyoruz.
Görünüşe göre geri döndük diyor. Gücü tekrar açtığın için teşekkürler diyor. Bütün pilleri toplamıştık. Ödül olarak hepinizi bırakacağım diyor. Ne diyor? Ama önce sana bir veda partisi veriyorum diyor. Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun diyor.
Biraz mı ölmüş? Şuradan bilet. Bana turuncu geldi gene kafama. Çocuğa yeşil gelmiş. Bak oyun bitiyor, çok az kaldı. Bu son.
Gelebilmene çok sevindim diyor. Pastam var.
Bak burada birazcık hızlı ol.
Herkes bir dilim kek aldığında ben çıkışı açarım ve hepiniz eve gidebilirsiniz. İyi eğlenceler diyor.
Balonlara basmayınız lütfen. Evet. Bak balonları patlatırsak mavi canavar uyanıyor. Vay yalnız bak şuradaki balon patlayacak çatana deyip sonra biz de kaçacağız. Bismillah. Hadi hadi hadi. Kutuları çekin. He. Onu da çekin, onu B'yi. Çekin. Ya çekin şu B'yi. Hadi hadi hadi. Bak taktanlarda C'ye basıp eğileceğim. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Bak sakın sakın şurada dibinde durma, tamam mı? Çünkü seni içeri çekiyor yoksa.
Baba iyi ki onun dibinde durmadın çünkü yoksa içeri giderken seni de çekiyor.
Öyle mi canım?
Evet.
Yakalandık şey değil mi? Devam mı ediyoruz?
Yok, devam etmiyoruz. Oyun bitti şu anda.
Evet. Hayatta kalmayı başardın diyor. Rainbow Friends oyunun ismini gösteriyor. Evet arkadaşlar, oyunu tamamladık. Bütün chapter'ları oynadık. 4 chapter'ı da, sonunda da final chapter'ını. Böylece oyunumuz burada sona eriyor. Bakalım ne anlatıyor oyunun sonunda.
Bakın arkadaşlar, gizli kişi.
Aa, gizemli kişi buymuş. Görünüşe göre onları hafife almışım diyor bize. Karıncaya benziyor kafası. Her şeyden daha da delirmek üzere diyor. Her şey daha da delirmek üzere. Ne demek istiyor? Değişikmiş. Evet, oyunun yapımcılarının ismi. Oyun burada sona erdi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Baba bu arada bir şey diyeceğim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bir şey diyeyim mi?
Hoşça kalın.